Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz yirmi iki Mayıs Perşembe günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte yükseliş potansiyeli olduğunu düşündüğüm bir enerji hissesi mevcut. Bu enerji hissesini bu videoda sizlerle birlikte teknik analizini yapacağım. E, bist yüzün zaten teknik analizini bir önceki videoda yapmıştım. Dolayısıyla bir önceki videoyu izleyerek de bist yüzün teknik analizine ulaşabilirsiniz. Orada da yine bist yüz hakkında ve potansiyelli hisse hakkında güzel bilgiler verdiğimi düşünmekteyim. Ve elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada kıymetli arkadaşlarım, Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Günlük fırsat hisselerini Telegram kanalında paylaşmaktayım. Ayrıca borsa haberleri, hisse haberleri ve istek hisse analizlerini tamamen ücretsiz bir şekilde Telegram kanalında paylaşmaktayım. Bugün için paylaşmış olduğum fırsat hisselerinden Türk Hava Yolları hedefine ulaştı. İskenderun Demir Çelik ise stop oldu. E, iki gündür videolarda paylaştığım fırsat hisseleri ise dün ve bugün e, toplamda yüzde on beş buçuk civarında bir yükseliş yaptı. Yani neredeyse iki tane tavana yakın bir yükseliş yakaladık bu iki günde kıymetli arkadaşlarım. Gayet güzel şekilde analizler yapmaktayız ve tamamen ücretsiz bir şekilde bu analizleri de sizlerle birlikte paylaşmaktayım. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Evet, hemen konumuza dönelim. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, bist yüz endeksine baktığımızda dokuz bin dört yüz yetmiş beşte pozitif bir kapanış var. Ee, zaten detayları bir önceki videoda paylaşmıştım. İsterseniz bir Telegram kanalımıza bakalım. Daha sonra potansiyel olarak düşündüğüm hissenin hemen teknik analizine geçelim. Evet kıymetli arkadaşlarım, Borsa Ekspres'in şu anda Telegram kanalındasınız. Ee, burada önemli gelişmeleri ve fırsat hisselerini paylaşmaktayım. Hisse analizleri yapmaktayım. Ee, yukarıda şöyle sabitlenen mesajlar şeklinde bir bölüm bulunmakta. Şu an elimle göstermekteyim. Ee, bu bölüme tıklayarak ne kadar yükseliş yakaladığımızı, neler yaptığımızı görebilirsiniz. Buraya e, yakalamış olduğumuz yükselişin hepsini sabitlemekteyim. Mesaj halinde yazmaktayım ve bunu buraya sabitlemekteyim. Dolayısıyla merak eden dostlarımız varsa buradan da bizi inceleyebilirler. Ne yaptığımızı inceleyebilirler. Şöyle tıkladığımızda sabitlenen mesajlara işte bu yüzde on beş buçukluk getiriden bahsetmişim, yükselişten bahsetmişim. E, tıkladığımızda burada bugünkü hissenin yüzde sekiz civarlarında yükseldiğini göstermişim. Hatta bir değerli dostumuz da YouTube'da yorum yazmış. Onu da buraya eklemişim ve mesaj olarak iletmişim. E, dünkü durum bu da. Dün de birisi daha yorum atmıştı, bir değerli dostumuz. Ve dün de yüzde altı sekizi yakaladık. E, şöyle tıkladığımızda Yiğit hissesi vardı. Yiğit Akü. E, endeks negatif olmasına rağmen yüzde bir civarlarında yükselmişti. E, şöyle videoda paylaşmış olduğum hisseler vardı. Salı günü yükselebilir diye. E, nitekim salı gününde A V D yazım yüzde altıya yakın yükseldi. Aksen hissesi yüzde birden fazla yükseldi. E, şöyle diğer sabitlenen mesajlara baktığımızda model portföyümüz vardı. E, yüzde elli bir civarında iki aylık bir zaman diliminde E, yüzde elli birlik kar marjına ulaştık. E, Vice Sigorta hissesi halen daha içerisinde bulunmakta ve devam etmekte. E, platform ve A V D yazılımda model portföyden çıkarıldı. Hedeflerine ulaştı her iki hissede. Dolayısıyla yeni hisse arayışındayım ve detaylı bilgilendirmeleri Telegram kanalında veya YouTube'da video halinde sizlerle paylaşacağım. E, dolayısıyla kanala aboneyseniz bildirimleri aktif etmeyi ihmal etmeyin. Ayrıca Telegram kanalımıza da gelmeyi ihmal etmeyin. E, bir önceki sabitlenen mesajımıza baktığımızda geçen haftadan bahsetmişim. Burada yüzde yirmi üçten fazla yükseliş yakalamışız. E, birkaç hesaplama yaparak da bu getiri zaten yüzde yirmi altı civarlarındaydı. Tabii ben bunu buraya yazmamışım. E, geçen hafta yüzde yirmi altı civarlarında bir yükseliş yakaladık. E, Menderes hissesi vardı. Burada dün fırsat hissesi olarak paylaşıldı. Bugün tavan şeklinde paylaşmışım. Yani çok güzel, e, tavan yakaladığımız hisselerde bulunmakta kıymetli arkadaşlarım. E, model portföyden çıkarttığımı anlatmışım burada. Ee, başka ne demişiz? Pazartesi hisseyi verdim. Salı tavan demişim. Yani gene güzel bir analiz yapmışız. Akabinde burada e, Angen hissesini vermişiz. Hedefe ulaşmış. Günlük fırsat hisseleri bunlar. E, Alka hissesini vermişim. Hedefe ulaşmış. Durum bu şekilde. İşte Viop'tan vesaire bahsetmişiz. Vermiş olduğumuz hisselerin durumlarından bahsetmişiz vesaire. Ee, şöyle daha önceki mesajlara bakalım. Vera Konsept hissesinden burada bahsetmişim. Çarşamba akşamı verilmiş. Biz vermişiz. Perşembe günü ise primlenebilir demişim ve yüzde dört civarlarında yükseliş yakalamışız. E, Mega Metal hissesi de vardı zaten. Bunun videosunu ben zaten kanalda çekmiştim. Daha dün yapmışız hatta o analizi. Yani elbette ki dün değil. O zamanın dününe göre yapmışız o analizi. E, ne olmuş? yüzde sekiz civarlarında yükseliş yapmış. Evet, burada da yazmışım zaten. Bakın Türkiye'de abartısız söyleyeyim, ücretsiz böyle bir hizmet yok diye. Gerçekten de yok. E, ücretsiz yapanlar yok. Yapanlar, benim yaptığım analizin aynısını yapanlar, ücretli bir şekilde yapanlar. Onu da yine ifade etmekte fayda var. E, bir önceki mesaja gittiğimizde burada e, değerli dostlarım bugün Borsa Express olarak yakaladığımız yükselişler demişim. Model portu yüzde altı civarlarında yükselmiş. Günlük fırsat hissesinde Sayas hissesini vermişim yanlış bilmiyorsam. O da tavan kitlemişti zaten. Ee, yine burada bir takım bilgiden vermişiz. Toplam yüzde on beş buçuk on altı civarında bir yükseliş yakalamışız bir günde kıymetli arkadaşlarım. Başka burada paylaştığımız bir şey var mı? Sabitlenen mesajlar bitti. Evet. Sayas hissesi burada tavan demişiz. Yani düşünün. Ee, hisseyi veriyorum. Bakın. Ee, ne demişiz burada? Evet bakın günlük fırsat hissesi. Bakın mesajlar arda arda duruyor zaten. Sayas hedef yüzde iki üç güncel rakam üzerine kendinize göre stop. Yani şunu demişim ben. iki üç üzerine çıkması halinde kar realizasyonu yapın demişim. Ee, dolayısıyla niye ben bunu dedim? Hani hisse tabii ki de önemli bir e, direnci kırdı. Lakin e, tekrar onaya çekme durumu olabilir diye ben burada e, riski azaltmak için iki üç üzerine çıkarsa verin demişim. Stop otuz dokuz kırk aşağısı demişim. E, bugün tavan kitlemişim. Ben sonradan yazdım muhtemelen. Aynen. Ha pardon, bugün tavan kitlemiş. Evet, o gün de tavan kitlemişti. Ertesi gün de tavan kitledi. Doğru. Ondan dolayı birazcık aslında iki üç demişim ve bir de onaya çekilme durumu olabilir diye işte temkin olmakta yarar var vesaire demişim. Daha sonra bunu üç buçukta paylaşıyorum bu mesajı. Sabah dokuz elli dokuzda kar cebe yakışır Sayas yüzde dört yükselişe demişim. Bozan bozsun. Aslında beklediğim hedefler buralardı.
E, demeye kalmadı, dört dakika sonrasında Sayas altı altmış dörde yükseldi anlık. E, onun da demeye kalmadı. Aradan ne kadar? on yirmi bir, on sıfır üç, yani on yedi on sekiz dakika sonra da Sayas tavan diye mesajımı buraya bırakmışım. İşte çok güzel bir analiz yaptığımızı yine düşünmekteyim. Dolayısıyla Telegram kanalında bu şekilde içerikler paylaşmaktayım. Tamamen ücretsizdir. iki yüz seksen iki tane de abonemiz bulunmakta. Değerli dostlarımız burada bulunmakta kıymetli arkadaşlarım. Abone olan, beğenen, yorum yazan, eleştiren, destekleyen her bir dostumuza da teşekkür ederim. Varlığınız yeter diyorum ve isterseniz hemen fırsat hisselerine geçelim. Evet kıymetli arkadaşlarım, potansiyel olarak düşündüğüm hisse Europower Enerji. Şimdi Europower hissesine baktığımızda Ee, burada önemli bir nokta karşımıza çıkmakta aslında. yirmi dokuz seksen sekiz direnci karşımıza çıkıyor. Aslında önce bir destek noktasını çizersek daha mantıklı bir konuşma ve yorum yapabilirim. Şimdi yirmi yedi on altı güncel destek noktası. Konuyu başa toparlıyorum. yirmi yedi on altı güncel destek noktası. Akabinde hisse yükselen trendde. Akabinde bugün yüzde bir virgül seksen dokuzluk artışla yirmi sekiz sıfır sekizde pozitif bir kapanış yapmış. Dolayısıyla şu anlık U-Power hissesi için size şunu söyleyebilirim. yirmi dokuz seksen sekiz direncinin üzerinde kapanış yapması halinde, e, U-Power hissesi otuz üç kırk iki direncine yükselebilir. Çünkü en yakın direnç noktası yirmi dokuz seksen sekizden sonra otuz üç kırk iki olarak karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla şöyle bir ölçüm yapmak gerekirse ve bir de yatırım stratejisi olarak da size bir bilgi vereceğim. E, dolayısıyla videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. E, şimdi bu noktadan aldığınızı varsayıyorum ve bu noktaya geldiğinde kar realizasyonu yaptınız diyelim. yüzde on civarlarında bir kar marjı bulunmakta, fark bulunmakta. Yani bu da bir tavana tekabül etmekte. Kıymetli dostlarım, bu bir günde de olabilir, iki günde, üç günde, beş günde de olabilir. Tabii şu anda yarın da olacak bir şey değil bu. En fazla yarın bu belirlediğimiz direncin üzerinde belki bir kırılım atak gelebilir ama onun da kesinliği yok. Yani öyle bir şey yok aslında. Ben olası senaryoları değerlendiriyorum. Şu an öyle bir durum yok. Ee, dolayısıyla size şöyle bir yatırım stratejisi verebilirim. Bence bu noktalardan almak mantıksız olur. Çünkü mantıksız geliyor bana şu an. Şöyle bir riske de atabilirsiniz. Nasıl diyeyim? yirmi yedi on altılara yakın seviyeden alıp, e, yirmi yedi on altının aşağısında kapanış olması halinde, e, stop olup işlem açabilirsiniz. Ve bunun sonucunda yirmi dokuz seksen sekize geldiğinde de eğer böyle bir kırılım beklemiyorsanız açıkçası oralarda veya kırılım olmazsa oradan da kar realizasyonu yapabilirsiniz. Tabi birazcık riskli geliyor bu bana. Açıkçası birazcık da mantıksız geldi. E, şöyle baktığımızda yüzde yedi civarlarında aslında bir kar marjı bırakabilir. Fena değil, hatta çok güzel. Ee, yani böyle bir strateji de deneyebilirsiniz. Aslında pek önerdiğim değil ama bu strateji de denenebilir. E, yirmi yedi on altı aşağısı stop olacak şekilde. E, akabinde benim düşündüğüm strateji şu. yirmi dokuz seksen sekizin üzerinde kapanış olması halinde hisseye girilebilir. otuz üç kırk ikiye geldiğinde de kar realizasyonu yapılabilir. Akabinde yirmi dokuz seksen sekizin aşağısında kapanış olması halinde stop olabilirsiniz. Bu şekilde benim mantıklı bulduğum yatırım stratejisi bu. Ama bu yirmi yedi on altı bölgelerinden de alıp yirmi yedi on altının aşağısındaki kapanışlarda da stop olabilirsiniz. E, T P yani kar al noktası da yirmi dokuz seksen sekiz olarak karşımıza çıkmakta. otuz üç kırk iki üzerinde kırılım gelmesi halinde nereye gidebilir? Bir de onu bir değerlendirelim isterseniz.
E, karşımıza şöyle bir direnç noktası daha çıkmakta. otuz dört kırk iki olarak. Onun üzerinde ise e, şöyle baktığımızda otuz sekiz doksan altılar bizlerin karşısına çıkmakta. Yani ileriki direnç kademeleri de bu şekilde bulunmakta. Hisse zaten e, tepki yaptığı noktalar, dip yaptığı noktalar yirmi dört elli sekiz olarak karşımıza çıkmakta. yirmi dört elli sekizden e, dip yaparak tepkisini yukarı yönlü yapmış kıymetli arkadaşlarım. Evet, U-Power hissesi için söyleyebileceklerim bu kadar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorumlarda hisselerin ismini paylaşmayı ihmal etmeyin. Mümkün olan en kısa sürede hisse teknik analizlerini Telegram kanalında paylaşacağım. Anlatmış olduğum bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.